Ben Alya Albora'yım. Ben bu konağın hanım ağasıyım. Sakın o kapı açılmayacak.
Anne! Anne!
Babamı mı indirecek? Ne oluyor? Söylesene bana bir.
Bu fotoğrafla mı gösterdin yerlerini? Ben sadece yerini söyledim.
Şahin benim abim öldürüldü. Bunu kim yaptıysa bir gün o hesap kesilecek. Baban da olsa göreceğim. Zerrin doğru mu?
Bir daha söyle, herkes duysun. Karnındaki bizim çocuğumuz mu Zerrin?
Ben bütün imkansızlıkların farkındayım. Ama bu sözü bana verirsen çok sevinirim. Olur da bir gün düşersen beni sen kaldır.
Bora'nın katilleri arasında şu an yalnızca Halis bilinse de perde arkasında hala kimliğini gizleyen biri daha var.
Sen
En güçlü şüpheliler şimdilik Ecmel, Demir, Hasan ve Nadim gibi görünse de asıl hedef başka biri. Demir ya da Nadim belki ileride işin içinde olanlardan biri olarak karşımıza çıkabilir. Ancak gerçek katilin bu sezon ortaya çıkmayacağı çok açık. Bu gizemli konuyu ikinci sezona sakladıkları neredeyse kesin. Çünkü eğer şimdi bu sır çözülürse hikayede merak uyandıracak başka bir şey kalmayacak. Öte yandan Alya, Sadakat tarafından konaktan kovulduğunda bunun intikamını çok sert bir şekilde alacak. Oğluna kavuşmak ve Sadakat'a pes etmediğini göstermek için konağın kapısına benzin dökerek yangın çıkarmayı göze alacak. Bu bilgi şu an sadece bir duyum olsa da eğer bu sahne yeni bölümde yer alırsa Alya Sadakat'a gerçekten ağır bir ders verecek. Ancak bu durum Sadakat'ı daha da öfkelendirecek ve Alya'yı zorla uzaklaştırmaya çalışacak. Ta ki Cihan bu olanları öğrenene kadar. Büyük olasılıkla Kaya annesinin Alya'ya yaptıklarını Cihan'a anlatacak. Bunun üzerine Cihan Sadakat'le konuşup Alya'nın bir daha asla konaktan gönderilmemesi gerektiğini kesin dille söyleyecek. Yani Alya yine Cihan sayesinde Sadakat engelini aşarak konağa dönecek. Bu arada Alya'nın Sadakat'a karşı dimdik durmasını isteyenler şu an bu videoyu beğenip yorumlara düşüncelerini yazarak destek olabilirler. Cihan'dan söz etmişken onun hapiste Halis'i konuşturmaya çalışması sonuçsuz kalacak. Çünkü Halis konuşursa ortakları tarafından ortadan kaldırılma korkusu taşıyor. Bu yüzden Cihan'ın işi hiç de kolay değil. Ecmel, Halis'i Cihan'dan korumaya çalışsa da Halis'in onun arkasından iş çevirmesi ve başka ortaklarla gizli anlaşmalar yapması Ecmel'i fazlasıyla kızdıracak. Öğrendiklerinden sonra muhtemelen Halis'i korumaktan vazgeçecek. Ancak asıl kilit nokta Suriyeli şoför. Cihan'ın en kısa sürede o şoföre ulaşması şart. Çünkü Halis ve ortakları gerçekler ortaya çıkmasın diye onu ortadan kaldırabilir.
Bu yüzden Cihan, Halis'le vakit kaybetmeden o şoförü bulmalı. Şoföre ulaştığında katilin kim olduğu hakkında çok önemli bir ipucuna erişmiş olacak.